Kanalımıza hoş geldiniz, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli dostlar, bildiğiniz gibi Ekim ayının 22'si itibariyle Kasım celbinde gidecek arkadaşların sınıflandırma işlemleri belli olacak. Şimdi bu sınıflandırma işlemleri 22 Ekim tarihinde sabah saat 9 civarında açıklanmasını bekliyorum. Bu saat 10'a da sarkabilir. Dolayısıyla bu gün, yani 22 Ekim günü sabah saatlerinde E-Devlet sayfanızı kontrol etmenizi istiyorum. Saat 9-10 gibi yayınlarımızda olacak sizlerle. Yayınlarımızda bunları da paylaşabileceğiz. Değerli arkadaşlar, bunun yanında bu 22 Ekim'de yapılacak olan sınıflandırma işlemleriyle beraber yerleriniz de belli olacak ve yerlerinizin belli olmasıyla beraber, kafilelerinizin belli olmasıyla beraber ilk grupta yedek subay, astsubay adayları ve birinci kafile erbaş ve erler gidecekler. İkinci ve üçüncü grupta ise erbaş ve erler gidecekler. Tabii bunların gidiş tarihleri farklı. Kasım celbi ile ilgili konuşalım. Daha sonra videomuzun sonunda bir genel hem bedelli üzerine hem de Kasım celbi üzerine bir özet ve değerlendirme yapalım. Şimdi değerli dostlar, Kasım celbinde gidecek normal erbaş er, yedek subay, astsubay adayı arkadaşlarımızla ilgili konuşuyoruz. Şimdi Kasım celbi 2021'de yedek subay ve astsubay olarak askere gidecek olan, erbaş ve er olarak askere gidecek olan arkadaşlarımın 22 Ekim tarihinde değerli dostlarım sınıflandırma sonuçları belli olacak. Peki sınıflandırma sonuçları kaçta belli olacak? Değerli dostlarım, sabah 9 veya 10 gibi bu sonuçların açıklanmasını bekliyorum. 22 Ekim sabah 9'dan itibaren E-Devlet sayfanızı bir kontrol edin arkadaşlar. Sınıflandırma sonuçlarınız yayınlandıysa orada bunu göreceksiniz. Sınıflandırma sonuçlarını gördüğünüz zaman birinci kafilede mi, ikinci kafilede mi, üçüncü kafilede mi gidiyorsunuz, bunu öğreniyorsunuz. Yine değerli dostlar, hangi birliğe, hangi askeri birliğe çıktığını da gene öğreniyorsunuz bu gün, yani 22 Ekim tarihinde. Değerli arkadaşlar, Kasım celbi birinci kafilede 3 kısım asker gidecek. Bir, yedek subay adayları, aday adayları. İki, yedek astsubay ve erbaş erler. Bunlar birinci kafile olarak gidiyorlar. Şimdi bu birinci kafilede gidecek arkadaşlar ne yapacaklar? Sevgili arkadaşlar, 22'sinde belli olduktan sonra şayet birinci kafile çıkmışsa, eğer birinci kafilede çıkmışsa bu arkadaşlarımız 25 Ekim 2021 tarihinde, 25 Ekim 2021 tarihinde gece anketlerini dolduracaklar arkadaşlar. Baktınız ki gece anket açılmadı. O zaman sabah 7-8 gibi anket açılacaktır büyük ihtimalle. Anketimizi dolduracaksınız. Anketimizde bizi bazı sorular karşılayacak arkadaşlar. İşte yüksek ateşiniz var mı? Son 14 gün içinde ateşli bir hastalık geçirdiniz mi? Solunum zorluğu çekiyor musunuz? Ailenizden COVID teşhisiyle hastanede yatan bir kişi var mı? Son 14 gün içinde yurt dışından geldiniz mi? Veya ailenizin içine, yani evinize son 14 gün içinde yurt dışından gelen var mı? Yakınlarınızdan COVID teşhisiyle hastanede yatan var mı? Gibi sorular sizi karşılayacak ve siz ankette bu soruların altına evet veya hayır cevabını vereceksiniz. Daha sonra değerli dostlar, bu cevapları verdikten sonra anketin sonunda sizi test merkezleri karşılayacak. Orada tıklayacaksınız ve size en yakın test merkezini bulunduğunuz il ve ilçeyi seçerek en yakın test merkezini seçeceksiniz ve bu test merkezinde testinizi olacaksınız, olmaya gideceksiniz. Değerli dostlar, diyelim ki ikamet adresiniz dışında bir yerdesiniz. Siz bu testi ikamet adresi dışında da yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde anketi doldurursunuz e-Devlet'ten. Altta çıkan test merkezlerinden bulunduğunuz yerde seçersiniz ve orada gider ve testinizi olursunuz. Tabii burada dikkat edeceğimiz husus askerlik şubesinin, Milli Savunma Bakanlığı'nın kabul ettiği test merkezlerinde bu işlemleri yapacağız. Onlar zaten anketin sonunda çıkacak ve onu yapacaksınız. Yani kafamıza göre herhangi bir yerde test yapmıyoruz. Diyelim ki seçtik, test merkezimizi seçtik ve ne yaptık? Kaydettik değerli dostlarım. Hemen ne yapacağız? Gideceğiz o test merkezine. O test merkezinde testimizi olacağız. Evet, 25 Ekim 2021 tarihinde birinci kafile olarak gidecek arkadaşlarım için konuşuyorum. Değerli arkadaşlar, gittik test merkezine. Test merkezinde oradaki arkadaşlarımıza, görevli kardeşlerimize, bunlar hemşire de olabilir, hemşire de olabilir. Yani erkek hemşire de olabilir, bayan hemşire de olabilir. Bu arkadaşlarımıza özellikle kayıt bölümüne gideceğiz. Önce bizi kayıt bölümüne alacaklar. Kayıt bölümünde diyeceğiz ki biz askerlik amacıyla PCR testi yapmaya geldik. Askerlik amacıyla PCR testi yapacağız. Sizin hemen orada görevli arkadaş bilgisayardan kaydınızı girecek, adresinizi, ondan sonra telefon numaranızı alacak. Zaten kayıtlıysa söyleyecek size bu numara size ait mi, şu adreste mi oturuyorsunuz diye. Orada görevli arkadaş var bankoda. Cevaplarını vereceksiniz. Sonra size barkod verecek arkadaşlar. Barkod verecek ve bekletecek. Tabii yoğunluğa göre sırayla alınıyor test merkezine arkadaşlar. Size barkod verecek. Şimdi orada siz girişte uyardınız ya, ben bunu askerlik amacıyla yapıyorum. Tamam mı? Bunu askerlik amacıyla yapıyorum dediğiniz için o barkodda ASAL ibaresini göreceksiniz. Yani askerlik amacıyla yaptırıldığını göreceksiniz. Askerlik amacıyla yaptırıldığını göreceksiniz ve vurgulayacaksınız. O bandrolle içeriye geçeceksiniz. Orada sizi tekrar bir kayda alacaklar. Kayıt işlemi yapacaklar. Kayıt defterini alacaklar. Bandrolü deftere yapıştıracaklar. Size bir tane tüp verecekler arkadaşlar. O tüpe de bandrolü yapıştıracak. Oradaki görevli arkadaş bayan veya erkek olabilir. O bandrolü yapıştıracak ve size tüpü verecek.
Sonra sizi PCR testinin yapıldığı bölüme yönlendirecek. Ve siz o bölmeye gideceksiniz. Orada arkadaşımız size PCR testiyle ilgili burundan ve ağızdan, ağız içinden, damaktan sürüntü alacak ve o sürüntüyü tüpün içine koyacak ve size işlem tamam diyecek, güle güle diyecek. Siz eve geldikten sonra değerli arkadaşlar, eve geldikten sonra 3 saat 12 saat arası, 3 saat ile 12 saat arası bekleyeceksiniz ve test sonucunuzu e-nabıza girerek oradan öğreneceksiniz. Değerli arkadaşlar, e-nabıza mobil telefondan da mobil olarak girebilirsiniz veya bilgisayar üzerinden de ne yapabilirsiniz? Girebilirsiniz. TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Altta şifremizi yazıyoruz. Tıklıyoruz ve karşımızda e-nabız sitesi çıkıyor. E-nabız sitesi çıktığı zaman hemen size göre sol tarafta, ekrana baktığınızda sol tarafta değerli dostlar, orada tahlillerin bölümü var. İşte yukarıdan aşağıya bölümler var. Orada mouse'u imleci gezdirdiğinizde görecek. Tahlillerin bölümü var. Tahlillerin bölümüne tıkladığınız zaman karşınıza o gün yaptığınız işlem gelecek. Yukarıda sağda tanı ve tanının yanında COVID-19 sonuç diye bölüm var. Ona tıkladığınız zaman sağ üst köşede COVID-19 sonucunu öğrenme. Oraya tıkladığımız zaman hemen karşımıza değerli dostlar barkodlu COVID-19 sonuç belgemiz çıkacaktır. Ve bu COVID-19 belgemizde sonucumuzun negatif olup olmadığını veya pozitif olup olmadığını göreceğiz. Sonucun karşısında da zaten testin çıkış saati yazacak. Tamam mı? Şimdi siz bu sonuca göre negatif ise değerli arkadaşlar hemen ne yapacaksınız? Aynı gün sevk evrağınızı çıkaracaksınız. Şimdi sevk evrağınızı çıkardığınız zaman değerli arkadaşlar sizi yönlendirecek ve orada 1-2 onam alacak. İşte sevk evrağım yanında bulunacak teslim sırasında, askere katılış sırasında sevk evrağımın matbu çıkışlı bir nüshası yanımda olacak diye orada evet diye onaylayacaksınız. Aynı zamanda sevk sırasında herhangi bir asker eğlencesi, uğurlama töreni gibi bir tören yapmayacağınıza dair de İçişleri Bakanlığı ve yerel yöneticilerin, yani kaymakam veya valiliklerin koyacağı kurallara uyacağım diye bir onam çıkacak. Onları onayladıktan sonra sevk evrağınızı size çıktılarını verecek. Şimdi arkadaşlar sevk evrağınızın çıktısını 2 veya 3 tane alın. Barkodlu çıktısını alın. Neden alın? Çünkü birisi yanınızda muhakkak duracak. Onu teslim olacağınız zaman, katılış yapacağınız zaman ne yapacağız?
orada vereceğiz. Eğer bunu vermezsek olmaz. Yani dijital olarak arkadaş bak benim sevk evrağım burada. İşte beni al mobil olarak orada sizi geri çevirirler. Olmaz. Muhakkak çıktıyı alacağız. Yani çıktıyı vereceğiz. İkinci olarak değerli dostlar, sevk evrağınızın bir veya iki tane yedeği yanınızda bulunması uygun olur. Şimdi yolda herhangi bir kimlik kontrolü olabilir vesaire bir şey olabilir. Sevk evrağınızı gösterirsiniz kimliğinizle beraber. Değerli dostlar, sevk evrağımızı aldıktan sonra sevk evrağımızda son katılış tarihimiz yazacak. Yani son katılış tarihimiz ne demek? Biz o sevk evrağını çıkardıktan sonra bize gideceğimiz kilometre hesabına göre ne yapacak sevk evrağında? Yol izni tanınacak arkadaşlar. Bu yol izni 800 kilometreye kadar bir gün, 800 kilometre üstü iki gündür. Şimdi değerli arkadaşlar, sevk evrağımızı çıkardık. Burada yol iznimiz eğer gideceğimiz yer 800 kilometre ise bir gün verilmiş olacak. O zaman diyelim ki biz 25'inde yaptık. İşlemlerimiz 25'inde bitti. Testimiz ne oldu? Negatif çıktı. Aynı gün biz ne yapacağız? Sevk evrağımızı alacağız. Hemen ertesi gün yol iznimiz başlayacak. Ama uzadı diyelim ki testimiz. Bir gün geç aldık. Mesela 26'sında aldık diyelim negatif sonucumuzu ve o gün sevk evrağımızı çıkardık. O zaman 27 Ekim'de yola çıkmış olacağız. Yol mesafesine göre bir gün veya iki gün yol iznimiz olacak. Ve değerli arkadaşlar, sevk evrağımızda aynı zamanda bizim yolluk ve iaşe bedelimiz de yazacak. Yani siz devletimiz tarafından siz değerli kardeşlerimize bir yol ücreti veriliyor. Yani yolda yapacağınız masraflarla ilgili. Bu masraflar ve yol ücreti, bilet fiyatına göre gideceğiniz yerle askeri birliğiniz arası ve ikamet adresiniz arası gideceğiniz yere göre bir yol ücreti belirleniyor. Bu ücreti sizin adınıza PTT'ye yatırıyor devletimiz, Milli Savunma Bakanlığı. Siz PTT'ye giderek orada ister bankamatik, PTT-matik kartınız varsa PTT-matik kartınızla, eğer PTT-matik kartınız yoksa içeriden bankodan TC kimlik belgenizi veya kimliğinizi vererek oradaki görevli arkadaşlardan bu yol ve iaşe bedelinizi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu yol ve iaşe bedeli çok büyük bir para değil ama size yolda yetecek, sizin işinizi görecek bir paradır. Bu nasıl belirleniyor? Şimdi bulunduğunuz yerdeki askerlik şubesi, kayıtlı olduğunuz askerlik şubesi belediye, il veya ilçe belediyeleriyle irtibat kuruyor. Gideceğiniz yer mesafelerle ilgili bir raiç bedeli istiyor. Ne demek raiç bedeli? Yani atıyorum işte Bursa ile Kars arası kaç liradır mesela? İşte 250 lira mesela diyelim. Bunu alıyor. Bir de o mesafede ne kadar sen yer içersin? İşte şu kadar yer içersin. Onun bir hesaplaması var. Onu hesaplıyor ve o belirlediği miktarı kilometre mesafesine göre sizin hesabınıza yatırıyor. Ve siz de ne yapıyorsunuz değerli arkadaşlar? Onu PTT'den alıyorsunuz. Şimdi Bunu tabii sevk evrağını aldıktan sonra alacaksınız arkadaşlar. Yani sevk evrağınızı çıkarmadan o parayı alamazsınız. Yatmaz. Şimdi diyelim ki sevk evrağınızı aldınız, gittiniz, parayı çekmeye baktınız ki henüz yatmamış. Endişe edecek bir durum var mı? Hayır, yok. Endişe edecek bir durum yok. Bir iki gün sonra yatacaktır. Bazen gecikme olabiliyor. Peki hocam biz zaten 2 gün vermiş sevk süresi. Yola çıkacağız. Nasıl olacak? Arkadaşlar gittiğiniz yerde askeri birliklerde PTT şubeleri var. Orada gideceksiniz. PTT şubesini size gösterecekler. Gideceksiniz. Askeri birliğinizin içinde PTT şubesinden paranızı alacaksınız. Yani o para kaybolmaz. Peki hocam dönüşte de bu parayı bize veriyor mu devlet? Yani dönüş parası ya? Hayır. Sadece giderken ne yapıyor bize? Yolluk iaşe bedeli veriyor. Peki arkadaşlar bu yolluk iaşe bedelinden bedelli askerlik yapanlar da faydalanıyor mu? Evet. Bedelli askerlik yapanlar da bundan değerli dostlarım faydalanıyor. Demek ki bedelli askerlik yapacaksanız bedelli askerlik yapanlar da bu yol ve iaşe bedelinden ne yapacak? Faydalanacak. Peki şimdi diyelim ki gittik arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Sevk evrağımızı yola çıktıktan sonra gittik, birliğimize ulaştık. Orada Nizamiye'de veriyoruz, kaydımızı yapıyoruz. İşte teslim edeceğimiz malzemeler varsa teslim ediyoruz. Sonra bizi yönlendiriyorlar ve birliğimizin içindeki bölüme ne yapıyoruz? Gidiyoruz ve askerliğimiz başlıyor. Tabii sevk evrağımızı alır almaz başlıyor biliyorsunuz Şafak. Ama bilfiil de Nizamiye'den girdikten sonra da orada başlamış oluyor, yapmış oluyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşlar sevk evrağımızı çıkarır çıkarmaz askerliğimiz başlıyor. Şimdi bazı yedek subay ve astsubay çıkmayan arkadaşlar, er çıkan arkadaşlar olacak. Şimdi bize bazı sorular gelmişti. Hocam biz acaba işte yedek subay, astsubay çıkmadı, gitmesek bedelliye çevirsek olur mu? Çünkü arkadaşlar sınıflandırıldıktan sonra tekrar sınıflandırılmıyorsunuz. Diyelim ki sen er veya erbaş olarak sınıflandırıldın. Sen sonra da gitsen er veya erbaş olarak gideceksin. Ha, bazıları yedek subay veya yedek astsubay çıkmadığı için diyor ki biz bedelli yapalım. Peki nasıl yapar bu arkadaşlar? Bu arkadaşların tecil hakları varsa bu arkadaşlar tecil edebilirler. Daha sonra bedelliye çevirirler. Veya sevk evraklarını almadan önce işlemlerini yaparak bedelliye çevirebilirler. Bedelli yapmak için başvuruda bulunabilirler. Bu şekilde yaparlar. Askerlik şubeleri bu anlamda onlara yardımcı olacaktır. Yönlendirme yapacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, askere giderken de tabii biraz önce ifade ettik. Asker eğlencesi, asker düğünü, uğurlama töreni gibi işlemleri yapmıyoruz. Çünkü bu işlemler biliyorsunuz valiliklerce yasaklanmış, kaymakamlıklarca yasaklanmış. İçişleri Bakanlığı bu noktada izin vermiyor. Dolayısıyla Milli Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı bildirilerde, genelgelerde de bunlar yasaklandığı için biz buna uymak durumundayız. Çünkü biz askeriz. Artık askere de gittiğimiz için uyacağız. Yoksa cezası var.
Şimdi değerli arkadaşlar, Kasım celbi birinci kafilede, yani 25-26 Ekim tarihlerinde gidecek arkadaşlarla ilgili bu çerçeveyi ne yapmış olduk? Çizmiş olduk, ifade etmiş olduk. Peki diyelim ki birinci kafilede çıkmadık, ikinci kafilede çıktık. İkinci kafilede çıkan arkadaşların ne zaman gideceği üzerinde de biraz duralım. Değerli dostlar, 22-23 Kasım tarihlerinde de ikinci kafile, yani ikinci grup er ve erbaşlar gidecek. Üçüncü kafile ise Aralık'ın 20 ve 21'inde gidecekler. İşlemlerini bu tarihlerde gerçekleştirecekler. 22 Kasım'da ikinci grup erbaş ve erler anket doldurup testlerine olacak. 20 Aralık'ta da üçüncü grup, üçüncü kafile gidecek olan erbaş ve erler işlemlerini yapacaklar ve testlerini olup negatif çıkarsa askere gidecekler. O zaman tekrar edersek Kasım celbinde ikinci grup olarak gidecek arkadaşlarımız 22-23 Kasım'da işlemlerini yapıyor. Üçüncü grup olarak gidecek olan Kasım celbindeki arkadaşlar 20-21 Aralık tarihlerinde işlemlerini gerçekleştiriyor değerli dostlarım. Değerli dostlarım, peki birinci kafile ne zaman gidecekti? Biraz önce videomuzun başından itibaren ifade etmiştik. Eğer birinci kafilede yedek subay, astsubay ve erbaş er birinci grup çıktıysanız sizler de 25-26 Ekim tarihinde işlemlerinizi yapacaksınız. Arkadaşlar unutmayalım. Birinci kafilede yedek subay, astsubay ve erbaş erlerin birinci grubu gidecek. Dolayısıyla sadece birinci kafilede yedek subay ve astsubaylar var. Bunlar gidiyor. Erbaş ve erlerin de birinci grubu gidiyor. Dolayısıyla şayet sizin testiniz pozitif çıkarsa, yani yedek subay ve astsubay gidecek arkadaşların testi pozitif çıkarsa birinci kafilede gidecekler. Onlar karantinaya alınacaklar ama bir sonraki celpte askere gidecekler. Yani yedek subay ve astsubay olan arkadaşlar, bu statüde giden arkadaşlar eğer testleri pozitif çıkarsa ikinci veya üçüncü kafilede ne yapamıyor? Gidemiyor. Geçici erteli oluyorlar. Geçici erteli olarak Şubat celbi birinci kafilede ne yapacaklar? Gidecekler. Ama erbaş ve er olarak gidecek olan birinci kafiledeki arkadaşların pozitif çıkması durumunda o arkadaşlarımız ne yapabilecek sevgili dostlar? O arkadaşlarımız ikinci kafile, yani 22 Kasım itibariyle işlemlerini yapabilecekler. Dolayısıyla erbaş ve er tüm kafilelerde yer aldığı için onlar bu anlamda biraz daha şanslı. Onlarda böyle bir pozitif durum var. Ama yedek subay ve astsubay gidecek arkadaşlar sadece birinci kafilede olduğu için o arkadaşlarımız eğer testleri pozitif çıkarsa ne zaman gidecekler?
Onlar bir sonraki celbin ilk kafilesinde gidecekler. Bundan dolayı böyle bir dezavantajları da var bunların. Şimdi değerli arkadaşlar, acaba bize yedek subay ve astsubay çıkar mı? 22 Ekim itibariyle biliyorsunuz ne dedik? Sınıflandırmalar olacak. Acaba çıkar mı? Değerli dostlar, burada sizlerden gelen değişik sorular var. Hocam işte notumuz bu. Ondan sonra şuradan mezunuz. Acaba çıkar mı? Şansımız nedir? Şimdi değerli dostlar, her şeyden önce şunu unutmayalım. Yedek subay ve astsubay çıkması veya er veya erbaş çıkması, bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacına göre değişebilmektedir. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı size varsa emin olun ki siz çıkacaktır size. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı yoksa bu size çıkmayacaktır. Peki bu durum celp dönemlerine göre değişebilmekte midir? Elbette. Yani her celp döneminde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yedek subay ihtiyacı veya astsubay ihtiyacı değişebilmekte. Dolayısıyla yedek subay ve astsubay ihtiyacına göre ne oluyor? Her celp döneminde sayı farklılaşıyor. Bundan dolayı değerli dostlarım, bu farklılaşması hasebiyle çıkabilmekte, çıkamayabilmektedir. Çıkamaya da bilmektedir. Bunu kim ayarlıyor? Milli Savunma Bakanlığı ASAL elektronik ortamda ayarlıyor. Her celp dönemi içinde terhis olanların sayısına göre tüm birliklerden ASAL'a arkadaşlar yazı geliyor. ASAL önceden istekte bulunuyor. Ne kadar eksik var, ne kadar açık var, tüm birliklerin mevcuduna göre. Bunlar Milli Savunma Bakanlığı'na geliyor. Bunlar bilgisayar ortamında değerlendiriliyor ve bunlar sisteme giriliyor. Sistem bunları değerlendirdikten sonra sınıflandırma dönemi geldiği zaman hemen otomatik olarak bilgisayar sistemi üzerinden ihtiyaca göre onlar ne yapıyor? Dağıtılıyor. Bundan dolayı arkadaşlar, biri derse ki ya şu zaman şu kadar, bu zaman bu kadar, sana çıkacak, sana çıkmayacak. Bu doğru bir şey değil. Dolayısıyla hiçbirimiz bilemeyiz. Yani bu ASAL tarafından gerçekleştirilen, ortaya konan bir husustur. Bundan dolayı değerli dostlarım, sizler dua edin. Hakkınızda hayırlısıysa yedek subay, astsubay olarak yaparsınız. Belki er olarak yapmanız hayırlıdır. Bir de bu yönüyle düşünün lütfen ve bu açıdan değerlendirin. Buna göre 22 Ekim sabahı <clears throat> 9 veya 10 gibi inşallah sonuçlar açıklandığında bunu ne yapın? Görün arkadaşlar. E-Devlet sayfanızı açarak görün. Değerli dostlar, kısa bir özet yapalım ve yayınımızı isterseniz bitirelim. Değerli dostlar, Ekim ayında hem bedelli askerlik yapacak olan arkadaşlarımız hem de Kasım Celbi'nin ilk kafilesi ne yapacak? Askere gidecek. Bedelli yapacak askere bedelli olarak gidecek arkadaşlarımız 21, 22, 23 Ekim tarihlerinde işlemlerini yapacaklar. 21 Ekim tarihinde anket ve test işlemlerini halletmelerini onlara tavsiye ederim. Demek ki 21 Ekim itibariyle bedelli askerlik yapacak olan arkadaşlar sevk işlemlerine başlayacak. Peki Kasım celbinin ilk kafilesi olan, yani yedek subay, astsubay ve erbaş erlerin birinci kafilesi. Bu arkadaşlarımız ne zaman işlemleri yapacak? Bu arkadaşlarımız da değerli dostlarım 25 Ekim 2021 tarihinde işlemlerini gerçekleştirecek. Anket ve testlerini verecekler. Anket doldurup testlerini olacaklar ve inşallah her iki kafiledeki kardeşlerimiz de negatif çıkacak diye Allah'tan niyaz ediyorum. Negatif çıktıktan sonra sevk evraklarını alarak yola çıkacaklar. Arkadaşlar sevk evrağını negatif gördüğünüz zaman aynı gün çıkarmanız gerekiyor. Tamam mı? Duyuruda bu özellikle vurgulanmış. Çıkardıktan sonra da sizin sevk evrağınızı çıkardıktan sonra da bir gün sonrası yol izniniz başlıyor ve 800 kilometreye kadar bir gün, 800 kilometre üstü iki gün olmak üzere yol izninizi kullanabiliyorsunuz. Bu da sevk evrağınızda yazmış olacak. Değerli dostlarım, yola çıkarken biraz önce de ifade ettiğimiz gibi asker eğlencesi, uğurlama töreni gibi işlemleri yapmıyoruz. Bunlar yasak. Devletimizin o gün için ortaya koyacağı herhangi bir emir de varsa askere yönelik ona da ne yapacaksınız? Uyacaksınız değerli arkadaşlar. Özellikle uyarayım. Test merkezine gidip testinizi olurken maske, mesafe kurallarına dikkat edelim. Testimizi olur olmaz eve gelelim ve test sonucumuzun çıkmasını bekleyelim arkadaşlar. Test sonucumuz 3 ila 12 saat arasında çıkmakta. E-Nabız sitesine girerek orada tahlillerin bölümünden öğrenebilmekteyiz. Diyelim ki arkadaşlar gecikti. 48 saate kadar gecikti. 48 saat sonunda 48 saat sonunda negatif olduğunu öğrendiniz. Hemen askerlik şubesine gidiyorsunuz ve askerlik şubesi sizin sevk işleminizi yapıyor ve sizi birliğinize gönderiyor. Ama 72 saat sonra çıkarsa, yani 3 gün sonra, o durumda sizleri geçici erteli kabul ederek bir sonraki kafileye veya yedek subay, astsubaysanız bir sonraki celbe bırakıyor arkadaşlar. Bu da duyuruda yer alıyor. Değerli arkadaşlar, bu anlattıklarımız 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun ve Milli Savunma Bakanlığı ASAL'ın duyuruları çerçevesinde sizinle paylaşımlarımızdır. Bu anlattıklarımızla ilgili öz bilgilere www.msb.gov.tr adresinde duyurular kısmında Milli Savunma Bakanlığı'nın web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Metin Kürümoğlu Hocam YouTube kanalımız, kurummedya YouTube kanalımız ve A. Metin Kürümoğlu Hocam YouTube kanalımız üzerinden de bu duyurulara ve askerlikle ilgili bu çalışmalara ulaşabilirsiniz. Değerli dostlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli dostlarım, Yayınımızın burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yorum ve düşüncelerinizi aşağıdan yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kanalımıza üye olarak da destek olabilirsiniz. Ben şimdiden Ekim ayının 21, 22, 23 Ekim itibariyle bedelli olarak yapacak arkadaşlarımıza öncelikle hayırlı tezkereler diliyorum. İkinci olarak Kasım Celbi birinci kafilede gidecek olan arkadaşlarımıza 25-26 Ekim tarihinde işlemlerini yapacak olan arkadaşlarımıza da hayırlı tezkereler diliyorum. Kasım Celbi ikinci ve üçüncü gruptaki arkadaşlar eğer ikinci ve üçüncü grup çıktılarsa o arkadaşlar bekliyor, herhangi bir şey yapmıyor. O arkadaşlarımız da günü gelince yani ikinci kafile 22-23 Kasım tarihinde, üçüncü kafilede 20-21 Aralık tarihinde işlemlerini gerçekleştirecek. O tarihe kadar değerli dostlar bekliyoruz, sabırla bekliyoruz. İşimize gücümüze devam ediyoruz. İkinci ve üçüncü kafile olarak bu arkadaşlarımız da günü gelince işlemlerini yapacak. Onlara da şimdiden hayırlı tezkereler diliyoruz. Yine askerlikle ilgili, bu kafilelerle ilgili sizlere yeni yayınlarımız gelecek. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız hızlıca kanalımızdaki yayınlardan da haberdar olacaksınız. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinize hayırlı tezkereler.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var.
Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.